Eğlencemi sigortalatmak isteyebilirim. O bir kesin olsun. Ben bir net olayım. Gerisini hallederiz.
Eğlence, eğlence olmadan yani tatile gidilmez diye biliyorum ben.
E, ellerimi sigortalatmak isterdim.
Kameramı sigortalatmak isterim. Sinemacı olduğum için suya düşme ihtimali var.
Ben büyük ihtimalle yanımda götürdüğüm değerli eşyalarımı, telefonumu, işte bilmiyorum tabletimi, bilgisayarımı gibi şeyleri sigortalatırdım.
Değer verdiğim şeyler olabilir.
Güneş kremim tabii ki en önemli olarak. Çok iyi olurdu sigortalanırsa.
Güneş gözlüğüm sanırım ben.
Bilgisayarımı isterim muhtemelen.
Bavulumu. Uçak biletini.
Ee, kedimi. Kedimi sigortalatmak isterim.
Sağlığımı, hayatımı, yaşamımı, bedenimi yani.
Yaz aşklarımı. Çünkü kışın genelde onları bulamıyorum.
Kendimi ve çocuklarımı. Gerisi önemli değil.
Galiba ailemi sigortalatmak isterim yani.
E, hanımım varsa hanımımı yaptırırım sigortalı. Ben uzaklaşacaksam evden.
Erkek arkadaşımı.
<laughs> Tabii ki evimi başta. Bir de kendimi.
Evi.
Evi evi.
Evimi, arabam varsa arabamı.
Araba.
Araba, sağlık. Çünkü seyahatlerde o gerekli oluyor.
Seçenekler ne?
Yani bedenimi herhalde.
Kazancım net, sigortam net.